Herkes gider Mersin'e, oradan normal yoldan biz yine tersine gidiyoruz abi. <laughs> Evet abi, şimdi e, Klaus Schmidt hakkında ne biliyorsun, ne düşünüyorsun? <laughs>
Göbeklitepe'yi bulan adam e, tarihin, medeniyetin doğuşunu bulmuştur.
Şu an onun evindeyiz. Kendisi burada mı yaşıyor abi? Ana evi diyorlar da.
Kendisinin evi burası. Yani Şanlıurfa'da ikamet ettiği yer burası. Aslen Almanyalıdır.
Evet abi.
Göbeklitepe'de tarihi tarihi izler bırakmış, tarihi izleri çıkarmış yani.
O zaman oraya gidince de abi, e, Göbeklitepe'nin içine girince de orada da video çekeriz. Artık orada detaylı bilgiler verirsin.
Evet, tamam.